Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. G T A dört The Ballad of Gay Tony ile devam, devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Söyleyemedim. Neyse şimdi e, bugün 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 ne bugün? Bugün tekrardan G T A dört videosunda beraberiz. Ne diyecektim ben ya? Ha, bugün şey yapacağız. Yine böyle bu uyuşturucu kaçakçılığı falan öyle böyle bir şeyler. Çık lan arabadan. Götü bozuk. Vay vay vay. Şimdi gideceğimiz uyuşturucu kaçakçılığını seçelim. Çok uzak olmasın ya, şuraya gideyim. Şu müziği de kapatalım. Hani araban, iki tane araban orada duruyor fıstık gibi, niye başka arabaları alıyorsan diyorsanız, şu ikisi benim. Fakat onlar, yani bu görev yaparken araba kayboluyor. Mecbur diğer arkadaşların arabasına binmek zorundayız. Zorunda mıyız? Değiliz herhalde. Bilmiyorum ama ben yine de kendi arabamla gitmemeyi tercih ediyorum. Kendi arabam dediysem satın almadım. Çaldım yani. Abi ya. Ben niye kullanamıyorum arabayı? Neyse. Devam ediyoruz. Şimdi e, yine bir bilmiyorum. Bu uyuşturucu kaçakçılığından sıkıldıysanız söyleyin. Sıkılmadıysanız ben devam ederim. Veyahut da yani hep aynı şeyleri tekrarladığımız için o yüzden söylüyorum. Ben bunları bitireyim en iyisi. Bu bölümden sonra ben diğer şeylere geçeyim. Ee, işte diğer görevlere ya ne, ne diyeceğimi şaşırdım.
Oh, what the fuck?
İnsan oyun oynarken ne diyeceğini şey yapıyor, karıştırıyor yani. Ye lafın ortasında bırakıyor. Hani tamamen oyuna odaklandığımız için öyle bir şey oluyor yani. Ah. Şimdi vallah. Dön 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 dön. Yarıdır. Ya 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 ben en güzel. Benim de bir konserimden sonra göreve giriyoruz. Fazla bir vakit sürmüyor zaten bu, on dakika falan sürüyor. on dakika on beş dakika bir görev. Hadi abi geç burayı ya. Arabasının gelmesini mi bekleyeceğiz? Kapat lan müziği. Yoksa benim sesim duyulmuyor ondan sonra ya.
What info you got on this shit, eh?
Bugün ne yapıyoruz A?
Word is, people are moving some product across town.
A diye isim mi olur ya?
We're gonna hijack them on the road.
Annesi babası.
Take what we need and get on with our lives. We some needy motherfuckers, yo.
Aha adam.
How's your mom? She's okay. I think she prefers you and A to me, though.
Haha adam nasıl şey yaptım ben.
I ain't been a good son. She a good woman.
Bagajı kur-, kurcalıyordu.
You lucky.
Bir vurdum önden.
Maybe, bro. But can we focus on business right now?
He ne diyordum? A diye isim mi olur arkadaş ya? A, I, E diyebilirler onlar. Bilmiyorum. Yani annesi babası düşünmüşler biz buna ne isim koyalım, ne isim koyalım. Alfabenin ilk harfi A olsun falan. Hiç komik değildi. Farkındayım.
Allah, şurada duralım yoksa beş dolar vermek zorundayım. Yoksa peşime düşüyorlar.
Thank you. Have a nice day.
Sağ ol kardeş. Abi ne biçim araba kullanıyorum ben ya? Bu arada altyazıları unutma, okumaya unuttum.
Yo, they're just over here.
Yo, şuradalar. Hmm, araba kaçırmak görevi. Ulan aşağıdalar ya. Allah belasını versin ya. Bir de dolaşacağız onlara doğru. Oo. Uzun iş. Onlar amına koyayım. Küfür etmeyecektim ben videolarda ya. Ne kaydı abi, yoluna bir gir ya. Yo, şuradalar. Yo man. Selam polis kardeş. Ulan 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 ulan. Şuradan önlerine çıkacağım pezevenklerin. İnşallah farklı yöne sapmazlar. Evet biliyorum bir çatışma yaşayacağız ama.
Can't let this motherfucker get away with our stuff. Let's get him.
They done. Go get the shit.
İkisi de gitti. Ulan elimde şey yokmuş.
He's going through his eye.
Abi nasıl kaydın öyle ya? Atla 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 atla. Atla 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 atla. Polisleri atlatacakmışız ilk önce. Takip et Johnny.
You ain't gonna be pretty much longer.
Let's get this shit out of here while we can.
Ya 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 ya. Yok ya, buradan gitmeyeyim. Şuradan şu tarafa yardıracağım. Ne döndüm ama ya. Hadi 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 hadi. Hadi. Rıdıdıt. Ay ağzına. Ağzına verem. Hadi abi git artık polis, Allah belanı versin ya. Ha. Nereden abi radar? Hadi göster.
Man, good rolling with you, L.
Thanks, man.
Sağ ol adamım.
You still got something. You still a fucking psycho.
<laughs> Thanks, bro. That means a lot.
Uhu. Ve görevi de altı dakika olmuş ya.
You the best, L.
Neyse.
That's why we need you. See you later, degenerates. Be easy.
Evet. Görev altı dakika sürdü. Ee, ne yapabiliriz? Ben eve tekrardan eve gidene kadar bir on dakika olur herhalde, bilmiyorum. Zaten evin yanlarında bir yerlerde miyim? Hayır. Eve gideyim, bunu bir kaydedeyim. Bayağı iyi para kazanıyoruz bu işten ha. Vallahi bayağı iyi para kazanıyoruz. Aa, za arabayı tekrardan çaldım. Ee, Şimdi ee, ne diyeyim, ne konuşayım? Yıldırım'la Minecraft Hunger Games niye çekmiyoruz? Adamın adam yeni dokuzuncu sınıfa geçti. Tabi lise bir zor gelir. Bir taraftan da hayır be. Bir taraftan da işte şeyle dershaneye gidiyor çocuk. O yüzden benimle pek konuşamıyor. Daha zaten yaz tatilinden beri, oha ne oluyor lan? Yaz tatilinden beri hiç konuşmuyor. Arada bir Skype'ten yazışıyoruz ama konuşmuyorum. O yüzden olan yanlış yer. O yüzden Hunger Games'te gelmiyor yani. Tek başıma olduğum zaman da sıkıcı oluyor. Kazanamıyorum falan filan. O yüzden öyle. Hani Yıldırım'la Minecraft Hunger Games çekelim dediğimiz zaman, hani böyle gerçekten ikimiz de istekli olduğumuz zaman kazanıyoruz. Yani tek başıma yapamıyorum ya. Çok iyi gidiyorum gidiyorum, en sonunda iki kişi grup olmuş geliyorlar. Ne oluyor lan? Oha lan benim araba. Abi grafik, benim ekran kartı bayağı iyi ya ha. Dünyanın en iyi ekran kartına sahibim. Neyse. O yüzden olmuyor yani. İki tane, iki kişi geliyorlar, öl, geliyorlar, öldürüyorlar beni. Ne yapayım yani? O yüzden çekemiyorum Hunger Games, kusura bakmayın. Abi arabada, arabadan da duman çıkıyor ya. Patlayacak birazdan, lanet olsun, çekilin.
Hep şu jip tipli, hep şey, yani kenardaki mesela mavi şeyden jipler var ya. Abi her zaman o jiplere rastlıyorum. G T A dört'e adam akıllı arabalar yapmamışlar. Aceleye gelmiş herhalde oyun. <laughs> Hadi hadi çocuklar bir andan önce çıkarın falan oyunu. Arabalara pek şey yapmamışlar. Ulan nereye gidiyorum ya? Neyse. Bu arabayı buraya koyayım da. Ee, e, e. Öyle işte. Ne diyeyim başka, ne konuşayım sizle ya. Bunun gibi ben en iyisi bu görevden sonra bu uyuşturucu kaçakçılığı görevini burada bitireyim. Yani iki bölüm bir şey uyuşturucu kaçakçılığı olsun. Ben onları kendim bitiririm. Diğerki bölümde normal bir görevle karşınıza geleceğim arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.